Bir sahilde dur konuşma.
Daha fazla böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayın. 101 abonede dedeme tofaş sürdüreceğim. Efsane video başlasın.
Uyan uyan sabah oldu.
Derler yani birini sevdim mi, aşık oldum mu? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Yapamaz diyenler oldu, başaramazsın diyenler oldu. Peki biz cevabımızı nasıl mı verdik? 100.000 plaketimizle verdik abi. Sonunda geldi. YouTube bize hak ettiğimizi 100.000 plaketimizi, oğlum başarı sözleri falan söylesek. Dur arkadaş şöyle bir başarı sözleri yazalım kardeşim ya. Böyle afilli mafilli güzel olsun yani. Tırmanmayı göze alan zirvenin hazzını yaşar. Ulan buraya da edit girmedik demeyiz arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. Abi bu bir hayal. Bu bir başarı. Ya bu gerçekten çok ilginç bir şey. Bir kişiyle başladık. 10 kişi olduk. 10.000 kişi, 50.000 kişi derken şu anda arkamızda 100.000 kişi var abi. 100.000 kişi çok büyük bir rakam. Gerçekten sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Abi güzelce başardık. YouTube plaketimiz geldi. Şimdi bunu sizlerle birlikte acaba Amerika'dan geldi ha. Vallahi bak arkadaşlar, Amerika'dan geldi. What can I do in the please ya. Gümrükte açılmış bu arada, onu da söyleyeyim. Normalde ilk ben açacaktım ama yapacak bir şey yok. Haydi bismillah, şöyle YouTube plaketimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bak bu videonun devamında dedem tofaş sürecek. Bakayım arkadaşlar, içine dolar falan bir şeyler sıkışmıştır ya. Yok, bir şey sıkışmamış arkadaşlar. Bunu bak diyor ki ileride diyor bunlardan birine sahip olabilirsin diyor. Bunun için de çok çok çalışacağız. Sizlerin desteğiyle daha iyi yerlere gelmek için elimizden geleni yapacağız abi. Burada da bize YouTube'un CEO'su bir mektup gibi bir şey göndermiş. Bak şöyle, YouTube'un CEO'su bize mektup göndermiş. Ben bunu ufaktan böyle hatırladığım kadarıyla, bu İngilizce bu arada, onu da söyleyeyim. 100 abone olduğunu hatırlıyor musun? Peki ya 1000? Şimdi ise 100 binsin diyor. Yani arkanda 100 bin kişi var diyor. Gerçekten bu gurur, bu duygu gerçekten ayrı bir şey. Çünkü insanlar YouTuber dediğinizde sadece bir YouTube web sayfasından ibaretti. Ama artık bu plaketi gösterdiğinizde her şey ortada abi. Abi geldik buna ya, buna ya. Hadi bakalım açalım. Oho. Gerçekten başardık ya. Gerçekten başardık arkadaşlar. Oğuzhan Kaplan kanalı artık 100.000 abone. Artık resmi, bak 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 100.000 abone gördün mü? Bizim hiçbir şeyimiz yalan değil abi. Biz neyse koyduk. Her zaman en iyisini yaptık. Her zaman en güzelini yaptık ve biz bunu
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur.
Kurban olam sarı gelin, gel destini buradan doldur. Ol Fadimem, gel Fadimem, yanakların gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.
Kıl Fadimem oy.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime.
Ne oldu namazını kıl Fadimem oy. Vay ağzına sağlık Büyük Baba. Var ya sende de iyi ses varmış ha.
Suna gelin, suna gelin. Arabayı oraya vurdurdu muydu öndeki arabaya?
Hı hı.
Bağırmaya başladı. Ne bağırıyorsun lan dedim. Ben bunun bir sebebi var dedim. Ne sebebi? Hemen yüzbaşı geldi. Sebebi abi dedim. 22 mi 25 mi mektup var elimde. Onu bırak oğlum diye babam.
Oo.
Bırak. Sebebi bu dedim. Komutanım bu da bana hala inatlaşıyor. Ben bunu mahsus sana söylesin diye şey ettim dedim.
Ha.
Öyleyse sınav sonunda ehliyet vermem sana dedi. Tamam öyleyse komutanım dedim. Daha da ne kimsenin arabasına ne vurdum ne bir şey ettim.
Aga be. Vay be Büyük Baba.
Koca koca yokuşu çıktık Antep'in başına.
Yani yaşanmışlık bir şeyler var yani.
Evet.
Yani herkes oradan hani her şey basit göründüğü gibi ama.
Yoksa bırakmayayım. Benim burada ihtiyacım var bir işe girmeye.
Doğru doğru. Doğru. Yoksa keyfimi mi bırakırım da.
Hatta da trafikçiydim.
Askerde değil mi?
Ya o trafiğimi ben böyle tatlı olacağını, ekmek vereceğini ben bilsem öyle bırakır mıydım trafiği?
Ya işte ama işte zaman geçtikçe insan geriye doğru baktığında böyle şeyler olabiliyor. Geçmiş sonuçta. Yapacak bir şey yok. Sadece anılardan falan bahsediyorsun. Ben sana ne diyeceğim Büyük Baba, bak bu hep aklımda takılıyordu, hep soruyordum. Sen hiç sevdin mi birini?
Hep yaptığım işi ben dinle. Hep yaptığım işi vallahi böyle parmağı sırtlaraktan yaptım.
Ya doğrudur canım, ona bir şey diyemem.
Çocuk yaşta böyle büyümüş, böyle yetişmiş gibisine.
Ya o zaten ne işi yapıyorsan yap, işini iyi yapacaksın. Bu bir gerçek. Ama benim sana sormak istediğim şu. Hani derler yani birini sevdin mi, aşık oldun mu bir şey tarzında yani.
Oldu mu, olmaz mı?
Ne oldu ya?
Ne oldu? Sonra babam ölmüş. Onlar buraya göçtü Erbaa'ya. Ben buraya göçme gücüne sahip değildim o zaman.
Maddi imkansızlık.
Başka türlü O çocuk da istedi beni ama babası anası da koruyamadı. Başkasına kaçırdılar sonra.
Olmadı yani.
Ha.
Ne edeceksin? Yapacak bir şey yok. Hayat hani derler ya kul kaderini yaşar diye.
Ha.
Yapacak bir şey var mı ona?
Yok.
Yok. Allah'tan yine sağlık, sıhhat yani.
Bizim gittiğimiz şerit o zaman bak. Bizim gittiğimiz şerit en son yolun sağ tarafında son şeritten giderdik böyle.
Hı hı.
O şeridin geçeceği yer, ne yana o yana bu yana geçeceği yeri ona göre elimizle ayarlardık.
Vay be. Ya o zamanın tabii ki. O zamanla bu zaman çok farklı büyük baba. Şimdiki arabalar, teknoloji falan yani arasında dağlar kadar fark var. O zaman tabii bu işi yapmak zor ve hani tecrübe, bilgi yani sonuçta arkadaşlar. Ah yalan dünyada, yalan dünya,
Yalandan yüzüme gülen dünya.
gülen dünya. Arkadaşlar dünya yalandan yüzümüze gülüyor. Aldanmayın dünyaya yani. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Büyük babamla birazcık bugün eskiye daldık, mazilere daldık. Eskiler çok karışık, fazla dalmamak gerekiyor. Var mı diyeceğin isteyen büyük baba? Biz yavaştan videomuzu sonlandıralım.
Canın sağlığı, Allah kolaylık versin ya Rabbi.
Allah razı olsun. Allah herkese kolaylık versin.
Allah'ım sonuna kadar huzurlu yaşam nasip etsin.
Sağ olasın büyük baba. Bak kazandığımız bu işte. Gördün mü? Bu plaketi. Kazandık arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet diyorum. Bay bay.